Hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Lemma Süleyman İbni Davud 3 ayların önemi hususunda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İza dahale Recep, Recep ayı geldiği zaman şu duayı yapardı. Biliyoruz değil mi? Artık öğrendik. Elhamdülillah. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Bu duayı yapardı. Bu mübarek aylar içinde arkadaşlar 5 tane kandil var. 4'ü bu ay içinde. Bu 3 aylar içinde. Ne varmış? 5 tane kandilimiz var değil mi? 5 kandil. Bu kandili de ilk Osmanlı döneminde arkadaşlar minarelere 1500'lü yıllarda, 1560-1570'li yıllarda sanırım. O yıllarda 2. Selim döneminde ilk kandil ışıkları yanmıştır. Minarelerde yakmışlardır. Kandil geceleri yakmış. O yüzden kandil gecesi denmiş. 5 tane kandil gecesi var. Birisi hariç diğer 4'ü 3 aylarda arkadaşlar. Diğeri olan Rebul Evvel'in 12. gecesi Mevlid Kandili. Peygamber Efendimizin doğumu. Diğer 4'ü nerede? Diğeri de Recep ayında 2 tane Regaib Kandili. 27.sinde de Miraç Kandili. Şaban'ın yarısında ne var? Ne var arkadaşlar? Berat Kandili çok güzel. Ramazan'da da Kadir Gecesi var. 3 aylar denmesinin sebebi bu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Hamsun leyalin, 5 gece vardır ki la turaddu fihinne dua. Dualar reddolunmaz o ayda, o günlerde. Leyletül cuma. Cuma gecesinde dualar reddolunmaz. Hatta Efendimiz buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem yevmel cumati saaten. Cuma gününde öyle bir an vardır ki la yuvafikuha abdün müminin yusalli yeselullahu fiye şeyen. Bir kişi 2 rekat namaz kılıp da ellerini Allah'a açtığı zaman yaptığı dua kesin kabul olur diyor. Bakın dua diyor kesin kabul olur. O ana denk gelirse kesin kabul olur. Allah'tan başka isteyeceğimiz kimse yok ve bu cuma gecesi ve günü bir an var diyor. Dua mutlak kabul olur. Buna dikkat edelim. Her iftarlının iftar açtığı anda bir duası mutlak kabul olur. Filistin'e dua dedim bu hususta inşallah. İlla gava lehu hacetün, istediği mutlaka yerine getirilir. İbn-i Mace Sünen'de geçiyor bu hadis-i şerif. Ve evvelü leyleten min Recep, Recep'in ilk gecesi bak. Duaların kabul olduğu, mutlak kabul olduğu günlerdir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve evvelü leyletin min Recep. Recep'in birinci günü. Hem de Regaib kandiline denk geldi ilk cuması. Ve leyletün nısfı min Şaban, Şaban'ın 15'i ve leyletil ideyn ve de bayram geceleri. Bu bayram gecelerinde de yapılan dualar kabul olur, mübarek gecelerdir buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. 3 ayların fazileti hususunda Efendimiz buyurdu ki Hıyaratullahi mine şuhur şehru Recep. Allah'ın en seçkin ayı Recep ayıdır. En seçkin ayı. Ve huve şehrullahi azze ve celle. Ve bu aziz ve celil olan Allah'ın ayıdır Recep ayı. Men azzame şehra Recep. Kim Recep ayına tazim ederse, hürmet ederse, Recep ayı geldi diye böyle kendisine çeki düzen verirse, buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, fakat azzame emrallah, Allah'ın emrini yüceltmiş olur. Allah'ın sözünü yerine getirmiş olur. Ve men azzame emrallah, kim de Allah'ın emrini yerine getirir, yüceltirse, edhalehu cennatin naim, naim cennetine girer. Ve evcebe lehu rızvanehul ekber, ve ona Allah'ın razı olmasına, Allah ondan razı olmasına sebep olur, vesile olur. Allah bir adamdan razı olduktan sonra daha ne ister ya? Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh oturuyor. Cebrail aleyhisselam geldi. Ya Resulallah, Allah'ın Ebu Bekir'e selamı var. Sor bakalım, ben ondan razıyım, o kuluma sor, o benden razı mı? Diyor. Hazreti Ebu Bekir'e bunu deyince Peygamber Efendimiz ağlamaya başlıyor. Bir rivayette kalkıp döndüğü söyleniyor. Niye? Yahu Allah ben ondan razıyım diyor. O kuluma sor, Ebu Bekir'ime sor, o benden razı mı? Ne büyük bir şey ya. Bunun yani tarifi mümkün değil ki. Radıyallahu anhum ve razu'an. Bak sahabe-i kiram, Allah onlardan razıyım diyor Cenab-ı Hak ashabtan. O yüzden sahabe-i kiramı sevmek farz. Farzı şurada dursun arkadaşlar, imandandır. Bak imandandır. Sevmiyorum ben sahabe-i kiram dedi birisi, Allah muhafaza eylesin, dinden çıkar. Sahabe-i kiramla alay edilemez. Hadis yumurtluyor diyemez derse helak olur o adam. Bazıları ne diyor? Korkak sahabeydi. Lan sen ne korkak sahabeydi? O dönem yaşadın mı sen? Eline kılıç tuttun mu sen? Asıl korkak sensin. Bunlar terbiyesizlikte had safha. Bu sözler ağır sözler. Sahabe-i kirama dil uzatılmaz. İmam-ı Rabbani öyle açıklıyor. Sahabe-i kiramın derecesini anlatırken diyor ki sahabe-i kiramın en düşüğü diyelim ki diyor Vahşi radıyallahu anh, Hazreti Hamza'yı radıyallahu anh şehit eden sonra Müslüman oldu. Evliyaların da en büyüğü diyelim ki diyor Veysel Karani. Çünkü tabiinden biliyorsunuz. Peygamber Efendimiz Hazreti Ali radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh gönderiyor. Hırkayı şerifini ona gönderiyor. Düşünün. Böyle olmuşken diyor Vahşi'nin diyor atının ayağının altından çıkan toz kadar olamaz diyor ki evliyaların en üstünü Veysel Karani Hazretleri için. Olay anlaşıldı mı?
Sahabe-i kiramı sevmek farzdır. Farzda olduğu gibi imandandır. Allah muhafaza eylesin. Çünkü Cenab-ı Hak radıyallahu anhum ve razu anh demiş. Onlardan ben razıyım. Elhamdülillah. Rabbim bizlerden de razı olmayı nasip eylesin. Amin. En büyük iş bu. En büyük iş bu. Çalışan buna çalışsın. Gayret eden buna çalışsın arkadaşlar. Gayret etsin. Ve fi Recebe hamelallahu Nuhan fi sefineti. Allah Celle Celaluhu Nuh'u gemiye Recep ayında bindirdi. Demek ki Nuh tufanı nerede olmuş? Hangi ayda olmuş? Recep ayında oldu. Ve same Recebe, ve bu ayda Nuh Aleyhisselam komple oruç tuttu. Ve emara min ma'hu en yasumu. Beraberdekine, gemidekilere de emretti oruç tutması Recep ayı. Çünkü erzak az. Gemide çok da mahlukat var. Ne yaptı? Orada oruç tuttular. Evet. Fecerat bihim sefinetü sittetü eşhur. Gemi tam 6 ay denizde kaldı. Afet oldu. Suda kaldı. 6 ay. Recep 7. aydı değil mi? 7. ay Recep. 8 Şaban, Ramazan, Şevval, Zilgade, Zilhicce, Muharrem. 6 ay. Bak 6 ay. Muharrem'in 10'unda da arkadaşlar artık sular çekiliyor. Gemi Cudi Dağı'na iniyor. Aharu zalike yevmul aşura. Aşure günü artık uhbit alel Cudi. Cudi Dağı'na oturdu. Fesame Nuhun ve men ma'ahu vel vahşu şekerallahu azze ve celle fi yevmin aşura. Nuh beraberindekiler ve bütün vahşi hayvanlar o gün Allah'a şükretmek için de oruç tuttu aşure günü. Kurtulduklarına binaen. Allah Beni İsrail'e denize aşure günü ikiye böldü. Taballahu ale Adem. Aşure günü Adem Aleyhisselam'ın tevbesi kabul oldu. Ve ala medineti Yunus. Yunus şehrindeki kavmini o gün affetti ve İbrahim de o gün doğdu arkadaşlar. Demek ki Recep bu ayın başlangıcı. Bu arada Recep ayıyla bu işler başlamış. Rabbim söylenenlerle amel etmeyi nasip eylesin.